Yanıma. Bak bekle. Kimse gelmesin yanıma. Heh. Artılanın abi. Artılan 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 artılan. Herkes artılansın abi. Herkes artılansın. Artılan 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 artılan. Çabuk abi artılan. Geri bak, geri geç. Saral geri geç.
Adamlar niye 31 kişi?
Bilmiyorum, adamlar girer. Sen onu boş ver şimdi adamları. Bekle. Şimdi bir mikrofon basma Bilal. Şimdi bir lonca skill'ini basar mısın kardeşim? Ahmet bas, Ali bas lonca skill'lerini. Beyler ortaya doğru çıkıyoruz. Bak az önce gösterdiğim gibi sağdan soldan giriyoruz, tamam mı? Sağdan soldan girip hemen dönüp kapıya kükreyeceğiz. Bak hep beraber aynı anda. 1, 2, 3 girin abi kapıdan içeri, gir kapıdan içeri, gir kapıdan içeri, gir gir gir. Bak sağdan soldan, sağdan soldan, sağdan soldan. Girin abi kapıdan, gir kapıdan içeri, bekle bekle bekle. Şimdi gel kapıya. Şimdi gel abi kapıya, gel şimdi kapıya, gel kapıya, patla hemen kapıya. Patla kapıya, patla kapıya, patla kapı, patla kapı, patla kapı. Kaldır abi oradan seni. Tamam bak hemen kapının önüne doğru skillinizi vurun abi. Hemen çıkın oradan. Hemen çık abi hemen oradan. Hemen çık oradan. Hemen çık oradan. Hemen çık oradan, ortaya dal. Hemen ortaya dal abi. Hemen ortaya dal. Taş yanı falan patla abi. Patla abi bak çift kenarlarında gezerken bir yandan yan skillerle sayıları toparla abi. Bir yandan yan skillerle sayıları toparla. Bak kapının önünde hala karambol var beyler bizim. Bak bizim kapının önünde hala karambol var. Girin abi kapının önüne doğru, kapının önüne doğru karambole girin abi. Tamam çok güzel. Ay devam edin abi. Devam edin. Devam edin. Tek tek sayıları kaldırmaya devam edin abi. Tek tek sayıları kaldır. Kaldır sayıları tek tek. Kaldır sayıları kaldır. Kaldır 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 kaldır. Çok güzel abi. Devam edin abi. Devam edin beyler. Devam edin. Devam edin. Tarihi fark istiyorum bunlara. Tarihi fark istiyorum. Beyler devam edin. Bak gördüğün adama yan skillini vuruyorsun, hemen gezinmeye başlıyorsun. Hemen geziniyorsun beyler. Çok güzel. Devam edin beyler. Tarihi fark istiyorum. Devam et abi. Devam et. Devam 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 abi. Çok güzel. Bak çift kenarlarını gezin abi. Çift kenarlarını gezin abi. Çift kenarlarını gezin. Çift kenarlarını gezin abi. Çift kenarlarını gezin. Bak size ne vereceğim şimdi. Hepten kopturacağım bak. Abi devam edin. Kopun abi kopun. Artık bu saatten sonra tamam mı? Bu saatten sonrası abi devam et. Devam et. Devam et. Bak taşın yanına doğru giriyorsun abi. Taşın yanına doğru gir. Sağlı solu patla abi. Patla abi sağlı solu hemen geziniyorsun. Çift kenarlarına doğru geziniyorsun abi. Gezin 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 gezin. Çok güzel. Yan ski çalış abi. Yan ski çalış. Yan ski çalış. Bak kapının önüne. Bizim kapının önüne doğru gel abi. Biraz sağlı solu. Bizim kapının önüne sağlı solu patlıyorsun. Hemen oradan çıkıyorsun abi. Devam et abi. Devam et. Devam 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 devam. Bizim kapının önüne karambole vuruyorsun, hemen çıkıyorsun. Çık hemen oradan. Çık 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 çık. Hemen tamam çok güzel. Devam et abi. Devam et. Bak taşın yanına doğru gir hemen bir daha. Taşın yanına doğru bir daha giriyorsun abi. Devam ediyorsun. Devam et. Devam devam devam. Kaldır abi sayıları. Kaldır şunlardan kahvelerden sayıları. Kaldır sayıları. Kaldır sayıları. Kaldır. Bak karambolde durmayın. Bak taşın yanında karambol var beyler. Bak adamlar sayı almaya başladı beyler. Sağlı sollu sayılardan toparlayın abi şunları. Sağlı sollu sayıları toparlayın. Sağlı sollu sayıları, sağlı sollu sayıları toparlayın abi. Sağlı sollu sayıları toparlayın şunları. Tamam beyler çok güzel. Devam ediyorsun beyler. Devam ediyorsun. Devam ediyorsun. Devam ediyorsun. Devam ediyorsun. Devam ediyorsun beyler. Devam et tamam çok güzel. Sağlı solu patlıyorsun. Sağlı solu patlıyorsun. Sağlı solu patlıyorsun. Tamam çok güzel. Hemen gezinmeye başlıyorsun. Ortada geziniyorsun. Bak onların kapısının yanına doğru geliyorsun abi. Sağlı solu patlıyorsun. Beyler tamam çok güzel. Gezin.
Ses gitti. Gitti.
DJ, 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 DJ on me.
Beyler devam ediyoruz, devam ediyoruz. Su içtim. Devam ediyorsunuz beyler, devam ediyorsunuz. Hemen taşın yanına doğru giriyorsun. Sağlı solu patlıyorsun abi taşın yanına. Taşını sağ solu patlayın abi. Taşını sağ solu patlayın. Kaldır oradan seni. Hemen gezinmeye başlıyorsun. Çit kenarlarına doğru geziniyorsun beyler. Devam et. Kral Tuğra oldu beyler. Kral Tuğra oldu. Bak devam edin abi. Devam et, devam et, devam et, devam, devam et. Şimdiden for free yazmaya başlayın. For free yaz. For free yaz abi. Şimdiden for free yazın. For free yazın abi. For free yazın. For free yazın. For free yaz. For free yaz. Yolla. For free yaz yolla. For free yaz yolla. Savaş bitti. For free yaz yolla. Yolla yolla yolla. Savaş bitti zaten. For free yaz. Yollayın abi. Coşturun aşağıya. For free yazın. Bu kadar mı ya? Bu kadar kral ettik abi. Yazın ya. Bu kadar mı abi ya? Dıttırırırı. <laughs> Bu kadar basit abicim. Kral nedir?
Al moddan.
Bu kadar basit.
Al moddan.
Şimdi aşağıdan bir dakika. Şimdi aşağıdan bir float atalım. Bir dakika. Şöyle yazın. Turan'ın olduğu yerde 4 Blue anca ambulans treni olur yazın. Bekle.